Pîrî Reis, Osmanlı deniz tarihinin en parlak ama aynı zamanda en trajik isimlerinden biridir. Asıl adı Muhiddin Piri olan bu dahi denizci, 1465 civarında Gelibolu'da doğdu. Henüz küçük yaşta amcası Kemal Reis ile denizlere açıldı. Kemal Reis, Akdeniz'de korsanlık yapan ama aynı zamanda Osmanlı'ya hizmet eden bir denizciydi. Genç Piri bu tecrübelerle yoğruldu, denizcilik bilgisini artırdı ve kısa sürede haritacılığa ilgi duymaya başladı. 1480'lerde Osmanlı donanmasının gücü artıyordu. Cem Sultan olayı, Rodos Şövalyeleri ve Venedik'le çatışmalar sırasında Kemal Reis ve Pîrî Reis aktif rol oynadılar. Pîrî Reis, Akdeniz'in adalarını, limanlarını, rüzgarlarını ve akıntılarını öğreniyor, bunları not ediyor ve zihninde biriktiriyordu. 1499-1502 arasında Osmanlı ile Venedik arasındaki deniz savaşlarında önemli bir görev aldı. Özellikle Lepanto Muharebesi sırasında Osmanlı donanması içinde gösterdiği başarı onun yükselişini hızlandırdı. 1500'lerin başında Akdeniz'deki seferlerin yanı sıra İspanya'dan sürülen Müslüman ve Yahudilerin Kuzey Afrika'ya taşınmasında da rol oynadı. Bu seferler sadece insani değil, aynı zamanda Osmanlı'nın Akdeniz'deki nüfuzunu artıran stratejik hamlelerdi. Amcası Kemal Reis'in 1511'de bir deniz kazasında ölmesi üzerine Pîrî Reis Osmanlı donanmasında daha bağımsız bir konuma geçti. Bu yıllarda topladığı bilgileri derlemeye başladı. Çizdiği ilk haritalardan biri, tarihe geçen o meşhur 1513 Dünya Haritası oldu. Ama Pîrî Reis'in en önemli eserlerinden biri de Kitab-ı Bahriye idi. Bu eser, Akdeniz'in limanlarını, kıyılarını, seyrüsefer bilgilerini ve hatta rüzgar yönlerini detaylı şekilde anlatan bir başyapıttı. Yalnızca bir harita kitabı değil, aynı zamanda denizciler için bir rehberdi. 1521'de yazılan bu eser, daha sonra Kanuni Sultan Süleyman'a sunuldu. Pîrî Reis, Osmanlı donanmasının Hint Okyanusu'na açılmaya başladığı yıllarda görev aldı. 1547'de Hint kaptanlığına getirildi. Kızıldeniz'den Basra Körfezi'ne kadar Osmanlı hakimiyetini genişletmeye çalıştı. Ancak bu dönemde Portekizlilerle sert çatışmalara girdi. 1552'de Aden'i Osmanlı topraklarına kattı, Hürmüz Adası'na sefer yaptı. Ancak Portekiz donanması ile karşılaşmalarında istenen başarıyı elde edemedi. Basra Körfezi'nde Osmanlı donanmasını bırakıp Mısır'a dönmesi, rakiplerinin eline koz verdi.
1554 yılında Kahire'de dönemin Mısır Beylerbeyi'nin raporları doğrultusunda yargılandı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın fermanıyla idam edildi. Böylece Osmanlı tarihinin en büyük denizcilerinden biri, entrikaların ve siyasi çekişmelerin kurbanı oldu. Ama onun adı, geride bıraktığı Kitab-ı Bahriye ve o eşsiz 1513 Dünya Haritası ile ölümsüzleşti. Bugün hala tarihçilerin, denizcilerin ve gizem avcılarının tartıştığı bu miras, Pîrî Reis'in dehasının bir göstergesidir. Abone olmayı unutmayın, çünkü bir sonraki bölümde Pîrî Reis'in gizemli 1513 haritasının sırlarını, Amerika ve Antarktika iddialarını ele alacağız.